Sorunların çözüleceğini sanmıştım, kalbimi açıp yara almıştım. Artık umursamıyorum, gerçek mutluluğa bu sayede ulaştım. Kırdım kalpleri, kırdım, kırdım... Haklı işinde, konuş, dinlet. Yıldız gibi parlamak için kendi kendime sarmıştım. Kırr baştan, kırr tekrar! Kırr! Sanma, ölüm sonun olmaz. Kırr baştan, kırr tekrar! Kır kırr! Sanma, gerçek acıtır, sarmaz. Benim Alacada kaldı karanlığım, Tekrar et, sönüp gitme, ulaşamayıp Pişman olup dönmem pek. Kurtarmak için çalışırım, geleceğim gelecek. Şimdi dönüp tekrar et, yeminlerin bana değil kendine olsun. Verdiğin sözleri tutmak için acı çekeceksin, önünde dursun. Sevgi gerçek değil, gör lütfen, keyfi için kullanılıyorsun. Gerçek aşk karşılık beklemez, lütfen kendine güven, olursun. Sorunların çözüleceğini sanmıştım, kalbimi açıp yara almıştım. Artık umursamıyorum, gerçek mutluluğa bu sayede ulaştım. Kırdım kalpleri, kırdım, kırdım... Haklı işinde, konuş, dinlet. Yıldız gibi parlamak için kendi kendime sarmıştım. Kırr baştan, kırr tekrar! Kırr! Sanma, ölüm sonun olmaz. Kırr baştan, kırr tekrar! Kır kırr! Sanma, gerçek acıtır, sarmaz. Kırr baştan, kırr tekrar! Kırr! Sanma, ölüm sonun olmaz. Kırr baştan, kırr tekrar! Kır kırr! Sanma, gerçek acıtır, sarmaz.